Many men, many, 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 many men.
Bak. O eline, o, eline o bıçağı almazsa sikiliyor götü, ondan dolayı. Yani o bıçağı bir alıp bir bırakması lazım yani, anladın mı?
Viper şansı oynamıyorsa benim adım Nida değil bu arada.
Ee, neredeyiz Melo, ne yaptık?
Ay ben öleceğim.
Ah! Korktum lan. Ne gülüyorsun? Ne bu?
Siktim.
Kamera kır sol üstte.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Amına koyayım ya.
Kay bir şey söyleyeceğim. Togri Lepot.
Kritik maçlarda Pelkas.
Of ya of.
Devam ki.
Pankür. Pankür. Adamı hasta etme. Çok yiyorsun. Kendine iyi bak.
<laughs> Alparslan abi fena ya. Onu Kemal yaptırtmıştı herhalde ya. Kemal yaptırdıydı herhalde onu. Yoksa bu başka mı? Pankür. Çok yiyorsun. Adamı hasta etme.
B'ye gidin. Ben buradayım.
Bu bizim takıma.
Omun B, Omun B. B B B. B, B. Kuruyor.
Kardeşim. Hocam orucu unutup bir kilogram domuz eti yedim, orucum gider mi? Eğer unutup yediysen senin mideni sikeyim, bir kilogramı nasıl yedim bilmiyorum, orucun gitmez.
Gidin yakın.
Samanım var, samanım var. Keçi var mı? Samanım
Geldi geldi geldi.
Ne oldu?
Sen İngilizce oynayacağım bunu yani taktın.
Eee. Ulan! Oğlum ekranı buraya yaptın. Şurası Allah senin belanı vermesin.
Seni
Oyun attı ya.
O masa üstüne amına koyayım onu ne yaptın?
Lan bunu nasıl yaptık oğlum? Oyunu attık oyunu içine.
Ee, Hakzade bir altıncı yüklemiş. Abi İstanbul'da yaşıyorsun, o kadar güzel yer var. Gidiyorsun duvar önünde çekiniyorsun. Aptal mısın A Q? Bir de önce ellerimi, ellerimi yalayıp sonra saç diplerini okşasam güler misin? Şimdi Hakzade altıncı ayını kilitliyorsun ve bana küfür ediyorsun. Şu Hakzade hemen böyle bir timeout ayarlayın oradan, bir hafta yazamasın. Korona var kardeşim. Nerede çekileceğim foto? on gündür ilk kez dışarı
Bismillah. Bismillah.
Ananı avradını sikim, ruhumu teslim ettim az önce orospu çocuğu.
Bak.
Dalga mı geçiyor abi bu taret? Ay amına kodumun tareti ne ya?
Küçüm bunu siksin. Güçlü gibi duruyor. Lara Hanım'ı tutmazsa siktik. Lara Hanım'ı tutma. Lara Hanım'ı tutma. Sikoni. Güzel. Elinize sağlık çocuklar. Elinize sağlık çocuklar. Elinize sağlık çocuklar.
Gel.
La ilahe illallah.
Ananı sikeyim. Amına kodum.
Ne koyuyorsun?
Ben de aldım, ben de aldım.
Sen de tutmuşsun.
Nereye yapacağız fareleri?
Ne yapacağız fareyi?
Kanka G'ye basıp G'ye basıp yere ateşe
aşağıda aşağıda. Gel aşağı atladım. Beyler yukarıdayız beyler.
Ne yaşıyoruz?
Arkadaşlar
Alo. Aa! Oo! Orospu çocuğu! Yardım edin! Yardım edin! Beyler yardım edin bana!
Oğlum bu ne bu ne?
Kanka bu ne?
Lan bizi yine de alın lan.
Manavgat Şelalesi var aynı.
Game of Thrones, Game of Thrones İzlanda'da çekilmiş.
La bizi alın lan yine de lan.
Bunun aynısı Manavgat'ta var. Manavgat Şelalesi.
Oğlum biz gelek vlog neyin çakak be be.
Bunun aynısı Manavgat'ta mı var?
Manavgat Şelalesi he. Bu biraz daha uzun olup da o biraz daha kısa ama daha güzel.
Manavgat Şelalesi'nin bununla alakası yok.
Manavgat Şelalesi daha güzel. Etrafı ormanlık. İki bir tarafı ırmak. Bu nereye gidiyor? Göl suyu.
Bir şey diyeceğim.
Aç bak. Bak.
<laughs> Cennet cennet cennet.
Ulan bu bu küçük şelale, bunu geç. Büyük şelale.
Sen bir şey diyeceğim. Tamam emin misin buna?
Bu küçük şelale. Büyüğü aç. Büyük şelale.
Ben Manavgat Şelalesi'ne gittim, bu su koyuyorsun, üflüyorsun, kuş ses çıkarıyor, ondan aldım.
Atıyorlar.
Çok basit bir hareket gösteriyorum. Şuradan hafif sağa, hafif sola kanıtarak tam ortasından tutarak şöyle çıkartın. Gördünüz mü? Bak. Sonra şunu hafif, bak şunu hafif sağa sola sağa sola böyle sallayarak bunu da çıkartın. Sonra bunu alır, aldığınız yere gidin. Bu amına kodumu daha iki gün oldu alalı. Niye bozuldu deyip bunu aldığınız kişinin götüne sok.
Kanka buraya ben gitmek istemiyorum. Çok iğrenç ya.
Zarar olmaz onun. Abi hadi anahtarı al hadi.
Amınıza koyarım beyler, aç şunu. Açsana şu kapıyı. Lan çekil. Kanka açsana şu kapıyı ya. Diren. Amınıza koyayım sizin ekip diye.
Ne ekibi lan? Ne yapıyorsun lan?
Aç şu kapıyı aç. Aç şu kapıyı.
Yürü git lan. Hop ce, e, ananı Kapadılar abi.
ya salak. Ya aptal. Kanka hadi ya.
Tamam aç hadi aç. Hadi hadi aç, tamam yan tarafa geçeceğim. Aç hadi aç. Lan manita.
Gel lan gel.
Gel buraya, buraya aç abi, anahtarı aldın mı?
Aa orada. Buna bastı. Abla nereye yaşıyorsun? Ulan korum seni. Şakır belanı sikerim senin ha.
Bir yoklayasım da gelmiyor değil yani.
Şöyle bir sol arka lobumu bir yokla bakayım.
Abim ya kızmasın.
Yok lan öyle avuçlama amına koyayım, parmağınla bir ayır, ayır bak içine. Çatala bak demiyoruz.
Abi sen ne maşallah ha. İnşallah bu paradır, squat değildir.
Yok lan. <laughs> Dengesiz zaten. Diğer cebe de para girmesi lazım. Şopar o yüzden böyle bir ara bir seninle bir bankaya gidelim.
Gidelim abi, ne zaman istersen.
Ha buldum anahtar. Kiler nerede? Cyber. Kiler nerede kiler?
Gel benimle.
Cyber.
Heh.
Kiler nerede? Kiler.
Piçe bak, ne bileyim, evin krokisini ben çizdim.
Orospu yuvarlak niye çeviriyorsun o zaman gel benle deyip.
Nerede?
Ee, solumuzdaki çatıdan gelmeye çalışıyorlar galiba.
A aşkım sen giyinsen mi ya aşkım?
Buradalar.
<laughs> Neyse ya da canımız daha önemli.
Cam G G yazmayın oğlum. Sigara içiyorum amına.
Tamam. Aa, yemedi.
Yemedim yemedim. Sen benim kamera geçmişime baktın sonra. <laughs> Gözlerim fal taşı gibi açıldı korkudan.
Buralar hep kilitli, dön.
Ses çıkaramadım amına koyayım. Klip alsana sorayım ya.
Takalım bakalım.
Isınma, soğutma, havalandırma.
Temizleme.
Alper ben bugün yaptım.
Ama o zararlıymış ha. Öyle dediler.
Ya yok oğlum, Kaç yıldır yaşıyor daha ölmedi.
üfürmek.
Heh, BIOS'a girdik bu sefer sonra bakalım bir.
Kendime mi bilgisayara mı zarar?
Bilgisayara bir sana niye zarar olsun?
Kemal'in Kemal'in BIOS'a girişi gördün.
Oğlum bu hareketi yapmazsan olmaz bu hareketi. Yoksa açılmıyor. Bak şimdi bir de